Doğrusu biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilir misin sen? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her iş için iner de iner. O tan yeri ağarıncaya kadar bir selamettir. Ramazan ayı Bakara ayet 185 öyle bir aydır ki Kur'an o ayda indirilmiştir. O yüzden Ramazan ayının bir ismi de Kur'an ayıdır. O Kur'an-ı Kerim bu ayda indirilmeye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin kalbine vahyedilmeye başlandığı bir ay. O yüzden bu normalde bütün sahabeler bu konuda ittifak etmişler. Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girmişler. Kadir Gecesi'ni aramak için ve Kadir Gecesi'ni aramak için 10 günlük itikaflar, çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sünneti öyle devam ettirmişler. Bazı rivayetler 27. gece olduğunda ittifak etmişler. Ama kesin bir şekilde bu noktada yok. 27. geceyi de Kadir Gecesi olarak kutlar mıyız? Evet, biz o 27. geceyi de biz ihya etmeye gayret ederiz. Ama ve lakin 21, 23, 25, 27, 29 bu tek günlerin birisinde muhakkak ki Kadir Gecesi vardır. Belki de biz tek olarak hesaplıyoruz ama hilalin görünmesinde bir şek şüphe olduğu zamanlar olur. Şek şüphe olduğu zamanlarda hangi gün tek, hangi gün çift bu karışabilir. O yüzden son 10 günün her gecesini Kadir Gecesi bilmek lazım. O gece ibadeti muhakkak olması lazım. Teravih bu noktada önemli. Gece namazı önemli.